Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancağı. Sönmeden yurdumun üstünde tütenden son ocağı. O benim milletimin.

Hür yaşarım hangi çılgın bana zincir buradakmış şaşarım kübremiş seni bilim ben dimiçin er aşarım. Yürü 不孙陀。Cor Cor günler hakkın kim bilir belki yarın belki yarından da yakın bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanın düşün altındaki binlerce kefensiz yatarın İncitme yasaktur Adanın. lux omnium santae kanlı yaşım fışkırır ruhi mücerret gibi yerden Haklıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Haklıdır hak. Kadar.